Yine ben oNuRCaN. Yine size isyanlı bir hikaye anlatacağım. Bir yarım vardı, sokakta kalıp sokakta yatardı. Vama, vama, onu çok sevdim oysa. Parayı seçti, parayı seçti, zengin kocaya gelin gitti. Bana derlerdi oğlan rapinde de kralsın. Hayır kızım olamam, zengin olan değilim. Param da yoktu kızım, seni gezdiremezdim. Seni severken ulan her gün burada içerdim. Bana derlerdi oğlan seninki evlenmiş ya. Ben de ağlamıştım lan senin için burada. Sigaramın dumanı senin için ağladı. Senin kahpeliğine sızlıyorum ulan bak. Seni severken ulan uyuyamazdım burada. Donar kalırdım ulan, seni çok sevdim anla. Ben de seni severken lan her gün içiyorum ha. Seni severken ulan ölüyorum burada. Yardım edin bana da isyan oldum burada. Sevdiğim kadar ulan ağlamıştım burada. Kimi diyor gariban, kimi diyor öksüz. Ne yapayım ulan bak kimsem yoktu burada. Sevdiğim vardı ulan nerelere gelin gitti. Yalnız kaldım dünyada, yardım edin bana da. Uzaklara gitmiştik sevdiğim yarıma. Seni severken ulan uyamıyorum burada.